Selam arkadaşlar, Merter Elektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yakup. Bugün sizlerle beraber Magic Voice'un Magic. Bugün sizlerle beraber Magic Voice'un Magic Voice'un Magic Voice'un Magic. Magic, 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 Magic. <laughs> Ben bunu söyleyemem. İlk olarak ben kendi favorim olan ürünümle başlayacağım. Sonrası yok. Alt tarafında bir Type-C şarj alanı, girişi, kutusu, <laughs> şeyi. Dur. Ürünlerin ortak bir özelliği olan frekans ayarı, frekans 20 ile 20 bin Hz arasındaki frekans ve 20 ile 20 bin Hz arasındaki frekans aralarında 20 ile 20 bin Hz arasındaki frekans 20 ile 20 bin 20 ve 20 20 toparla. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir sürü kamera arkası çıkar buradan.